Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Günümüz Modu Türkiye Cumhuriyeti serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüm ne yapmıştık? Önceki bölüm Suudi Arabistan almıştık ve fabrika basım işlemlerimiz devam ediyordu. Bununla birlikte ideolojiden ben buradan faşizmi şey yapacağım, belirleyeceğim. Onun dışında bir garnizon tümeni basmak istiyorum. Garnizon tümeni olacak tabii ki. Bu yurdumuzu koruyacak. Tanklarımız şurada duruyor. Yeni, yeni tank ünitesi basmıştık. Bu tank ünitesiyle birlikte bayağı bir tank üretimimiz olmuştu. Şöyle ben bir yetmiş iki kişilik bir garnizon tümeni basmak istiyorum. Şöyle şurada basılsın. Bu bize hiçbir şeye mal olmadı. on beş bin tüfeğe mal oldu. Hiçbir şey yani. Güzel. Ajansımızı şöyle yapalım. Şurada bir ün kazansın. Ormanın üzerine belirledik. Hava kuvvetleri de hazır ve nazır şekilde. Debug smooth yazdım bu arada. Bu da e, yani bu yazdığım şey oyunun daha hızlı akmasına sebep oluyor. Yani hile değil. Army Experience güzel olur. Navi ile Air'a şu an gerek yok. Şöyle yapacağım. Şöyle normal kalsın. Evet, iki bin altının teknolojileri de geliyor. Şöyle iki bin altının tek endüstrisine de gidelim. Endüstri önemli. Uçak da geliyor. Çok iyi. Daha iki bin beş yılındayız. Biz iki bin altının uçağını alacağız. Çok iyi. Şöyle fabrika basımımız da şu şekilde. Gördüğünüz gibi. İyi tüfek, iyi uçak basıyoruz. Günde bir tane uçak. Ama kesası basılıyor, basılıyor.
Yani haftada beş tane şey geliyor. Kes. Evet. Ülkemiz full. Full artı full ülkemiz. İdeoloji geldi. Buradan National Strange'e gidelim. Partileri kriz geldi ya. Abi Dockyard basılabilecek bir yer yok. Evet, maalesef Dockyard basamıyoruz. Sul, onu da basamıyoruz. Demir. Şu an hiçbir şey basamıyoruz. Yol yapalım abi o zaman. Şöyle. Yol yapalım. Ege ve Marmara kıyısı full yol olacak. altı birim yeter mi buraya? üç yüz altmış günle bir sene mi bekleyeceğim? Ve United Arab Emirates, yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne de bir savaş ilanında bulunmuştuk. Yani savaş sebebinde yaklaşık on gün kaldı. on gün içinde bitiririz herhalde. Bu arada divisionlarımız top gözüküyor. Şöyle hemen yeni uçağımızı yapalım. Endüstri tabii ki ve on gün geçti. Çok çok çabuk geçti. Vallahi. Evet. Havaalanı ne durumda? Çok iyi. Kes vuruyoruz. Şöyle bir girmeye çalışalım. Gireriz umarım. Oradan giremedik ama buradan girmeyi başardık. Şöyle hemen şunu alalım. Abi oradan da gir. Gir abi. Şuna gidelim. Asker kaydırmasın eleman. Abi beş K'ya dört K vurmuşuz. Tank mı gelsin abi oraya illa?
Tamam. Gel abi dur. Gel abi şuraya. Bizim tankımız çok vuruyor bildiğiniz gibi. Yani breakout. Çok fazla tankımızın breakout'u. İki birim vursun. Piyadelerde destek. Evet, böylece alıyoruz burayı. Abi tanka bak. Tanka bir bak abi yani. Piyadelere yetişemiyor tanklara. Şunu verelim. Güzel bombalıyoruz elemanları. Abi tanklar o kadar hızlı ki elemanlar geri çekilmeye fırsat bulamıyor. Diyeceğim biz de bayağı kayıp verdik yani. Neyse dur. Bir kare ilerledik. O bizim için kafi. Service by Recruitment'a şimdilik geçelim. Karşım. Şuraya kaç bir yerden saldırıyoruz yani. Düşmüyor musun? Bir dakika. Piyadeler gelsin öyle. Gir abi şimdi. Abi niye giremiyoruz oraya? Organizasyon mu bitiyor ya? yirmi dokuz K. O zaman donanma gelme, gelsin şuraya. Donanma da vursun. Daha fazla uçak tabii ki. Yeni bastığımız kez ve uçaklar tabii ki. Her, her uçak vuruyor. Path order diyelim. Oğlum senin kalanın nerede? Geliyor tam.
Konvoyu raidleyelim. O zaman şöyle yapacağız. Dur. Şunları şöyle geri çek. Şöyle bir geri çekeceğiz. Hocam iki tane tank division nereye gitti? Şöyle geri çekilsin şu ordu. Evet, yetmiş iki birim. Şöyle vereceğiz. Ve bunlar sadece limanları tutacak şekilde şöyle. Şöyle bizi savunacaklar. Geri çekilin abi. Şunlar da çekilsin. Tanklar da geriye abi. Bunlar boş topraklık zannedip girince biz de bunların kafayı bir vuracağız. Piyadeler gelsin. Şimdi gel. Bu savaşta bu kadar sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum açıkçası.
Bizim şeylerde mi bir sıkıntı var? Adam düşüyor. Tam düşecek. Saldırmaktan vazgeçiyor. Yani böyle bir şey. Teste vuruyoruz. Nasıl alamıyoruz bilmiyorum. Tamam. Şimdi oldu. Açıldı. Demek ki neymiş? Alamadığın zaman geri çekince alıyorsun öyle. Bu şekilde alabiliyoruz. Başkente gir. Kaç kayıp verdik? elli dokuz K. Güzel. Hocam iki tane tankımızı ne yaptılar ya? Hemen Oman'a. Oman'a bir savaş sebebe oluşturalım. Buradan faşizm. Paratroopers değil ya. Neyse abi. Şöyle yapalım. Tankları ülke şöyle Ankara'ya geri çekelim.
Servis extensive'e geri döneceğim. Çünkü iki milyon manpower fazla. Karşım sen şey basmışsın da ne derler? Ee, asker asker basmasısın da yani içi boş. Kusura bakma. Abi infantry basmıyoruz. Kaç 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 kaç. bir nokta yedi K mı? Ne? Ciddi misin? Abi direkt beşe ya. İsyan yok. Tabii ki. Ajana isyana bas, bastırmaya gönderelim. Garnizon şu an, şu anlık gelmezsin. Gelirse çok etri, etreş yeriz. Yok abi. Hiçbir yer yok. Yani şey basmaktan sadece yok. Yol basacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Faşizmi alacağız. Abi şu ne ya? Vallahi altmış gününe tamamlanır diyor ama mesela iki tane tank basmayı basamıyoruz. Gel abi şuraya.
Ada Class geldi. Şurayı da bir şey yapalım. Evet. Armor da geldi. Missile Cruiser. Gidelim mi? Gidelim. Faşizm geldi. kırk dokuz gün diyor. Abi ya, keşke bir şey başa bası, basabilsek. Şimdi şuraya bakalım. Evet. Alüminyum bacık, yani baksana biraz zengin, zenginleştik. Sadece bir tungsten ve lastik. Bunu niye silmiyorlar?
Yemen'e gidelim. Yaklaşık kırk gün içinde bütün artileri eksiğinden kurtuluyoruz. Kurtuluyoruz. A, kariyer. Şuna, şuna, şuna gidelim. Hiç abone olun falan demedim. Allah. Ben de bak Sumut yazmadım ya. Yazdım diye hatırlıyorum. Tank artı da nihayet. Bir artileri kaldı. Gemileri yeniledik. Bununla beraber. Bu kimin? iki bin altı. Git. Evet. Faşizmin faşizmi belledik. Ve şöyle bir şey geldi bize. Unity and Nation dedik. Limited'a geçelim. Kendi kendimizi yetelim karşı.
Alırız herhalde. Dur. Uçak çekmedik. bin altı yüz gel. Yeni uçak mesela kes. Bir de şu oluyor herhalde. bin iki yüz uçak. Kes nasıl basılıyor? NATO'dan bizi atarlar mı ya? Vallahi. Atarlarsa sıçtık. Ve evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Sizleri sev- seviyorum. Bye bye.